Herkese selamlar dostlar. Bugün raxi cc isimli bu bulut madencilik platformuyla karşınızdayım. Uzun süredir kayıt olduğunuzda size bedava bonus veren ve yatırımsız çekim imkanı sağlayan sistemler tanıtmıyordum. Bugün yeni bir yatırımsız çekim sistemiyle karşınızdayım. Kayıt olduğunuz zaman sizlere 450 GH'lik bir bonus veriyor. Bu verdiği bonusla kazım miktarı yapıyorsunuz, kazım yapıyorsunuz ve minimum çekime ulaştığınız zaman yatırımsız bir şekilde sistem içerisinden çekim talebi verebiliyorsunuz. Şimdi burada nasıl kayıt oluruz hemen ondan bahsedeyim. Sign up'a basıyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. E-mailinizi yazıyorsunuz dostlar. E-mail yazdıktan sonra iki kez şifrenizi yazdıktan sonra sistem içerisine kayıt olmuş oluyorsunuz. Burada doğrulamayı yapmanız gerekiyor dostlar. W harfini bulun sonraki diyor. İşte burada da yine W harfi kontrol et. Create and get bonus 4,5 dolar değerinde hız bonusu diyor. Şimdi burada gördüğünüz üzere bu şekilde bir ana sayfası var. Ben gerçekten beğendim sistemin dashboard ekranını. Açıkçası güzel yapmışlar. 450 GH'ımız burada gözüküyor. Şimdi bunu istediğimiz coin'e tanımlayabiliyoruz. Burada bakalım Bitcoin var, Tron, BNB, Matic Coin, Litecoin, Dogecoin, Bitcoin Cash, Link, Ethereum, Ethereum Cash, Dogecoin, Shiba, ADA, USDT, XRP ve ZEC olarak totalde 19 tane olması lazım galiba. Ya 14 ya 19'u çok hatırlamıyorum. Ama güzel miktarda popüler olan tüm coin'leri eklemişler. Ben hemen klasik Tron'dan zaten başlatacağım. Burada yapmanız gereken şey gelip hızı burada tanımlıyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz bu arada. Tek coin kazmak zorunda değilsiniz. Burada yatırım yaptıktan sonra veya 450 GH'ı farklı farklı coin'lere bölebilirsiniz. Ama ben en uzun sürede minimum çekim tutarına ulaşmak istediğim için burada direkt Tron üzerinde çekim hızımı direkt %100 şeklinde Tron'a verdim. Burada withdrawal kısmına gelip buradan çekeceğiniz tutarı yazıyorsunuz. Çekim tutarı 150 Tron olması lazım minimum çekim. Burada güzel bir şekilde kazıyor. Hani 50-60 gün sonra çekim talebi verebiliyoruz diye biliyorum. Daha kısa sürede olabilir. Tam hatırlamıyorum. Burada dediğim gibi farklı coinlere de yapabilirsiniz dilerseniz. Yatırım kısmı deposit kısmından yapılıyor dostlar. Ben güzel bir meblağ yatırım yapmayı düşünüyorum bir sonraki videoda. Burada görmüş olduğunuz üzere yatırım yapabileceğiniz coinler ve o coinlerin hangi ağlarından yatırım yapabildiğinizi size anlatıyor. İşte BEP20 var, ERC20 falan filan. Tether üzerinde bakın burada görmüş olduğunuz Matic ağı üzerinden, BEP20 üzerinden ve Tron üzerinden yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi yani daha çok kullanılan TRC20 zaten. Hani genellikle Tron ve Tether üzerinden yapıldığı için oradan göstereyim. Mesela Tron yatıracaksınız diyelim. Burada 8 doların ne kadar Tron'a tekabül ettiğini görebiliyorsunuz. 100 Tron mesela 926 pardon 100 dolar 926 Tron'a tekabül ediyor. Mesela diyelim 200 dolarlık Tron yatıracaksınız. Burada size hangi plana dahil olduğunuzu ve toplamdaki karınızı, toplam ne kadar hız verecek vesaire burada görebiliyorsunuz hepsini. Deposit now diyorsunuz ve direkt karşınıza zaten yatırım ekranı çıkıyor. Burada dilerseniz QR koduyla, dilerseniz buradaki tuşa basarak coin adresini, cüzdan adresini kopyalayabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra da kendi borsanızdan bu adrese burada verilmiş olan miktarı tam olarak yatırıyorsunuz. Yatırdıktan sonra da zaten Onaylanıyor. Belli bir ağ onayından geçtikten sonra da hesabınıza hız düşüyor ve hız düştükten sonra zaten burada göreceksiniz. Gelip istediğiniz gibi istediğiniz coin'e hızı tanımlayabilirsiniz. Bonus kısmına geldiğiniz zaman bakın burada start kısmına basıyorsunuz. Burada çark bu şekilde dönüyor ve size belli miktarda hız veriyor dostlar. Burada bakın rastgele şekilde zaten tamamen şey oluyor. Ben 5 gelecektir diye tahmin ediyorum. Aynen, bakın mesela 2 geldi. Take it diyorsunuz ve bu şekilde alabiliyorsunuz. Ayrıca burada video linkinizi gönderdiğiniz zaman 200 ile 500 bin yok 50 bin CH arasında ödül kazanabiliyorsunuz hız olarak. Burada da zaten aşağıda direkt çıkıyor incelemeye gönderildiği zaman. Bakın Get Random Bonus kısmına bastığınız zaman sizi buraya atıyor. 6 saatte bir buradaki random bonusunuzu alabiliyorsunuz. Yani burada 100 dolar da var ama tabii bunun gelme olasılığı ne kadardır onu bilmiyoruz. Affiliate kısmına geldiğiniz zaman burada kendi referans linkiniz var. Birinci kişiden %10, ikinciden %5 kazanıyorsunuz. Referans kazanma olayı da gayet güzel. Ve her kayıt olan kullanıcıdan da 3 CH'lık burada hız kazanıyorsunuz gördüğünüz üzere. Bu da gerçekten güzel bir olay. Referans linkinizi buradan kopyalayabilirsiniz. Son işlemleri görebilirsiniz burada referanslarınızın yapmış olduğu. Bonus kısmı burada dediğim gibi. Withdraw kısmından çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Yatırım yapabildiğiniz coinlerden çekimlerinizi de yapabiliyorsunuz. Ve ayrıca burada exchange kısmı var. İstediğiniz coin'i istediğiniz coin'e çevirebiliyorsunuz. Çok güzel bir olay bu açıkçası. Hani mesela referans kazancı gelen insanların en çok kullanacağı sistem burasıdır. Çünkü mesela diyelim bir adam Bitcoin yatırdı. Biz Bitcoin çekmek istemiyoruz. Bitcoin'i Tether'a çevirip direkt Tether üzerinden veya Tron fark etmez, farklı coinler üzerinden ödemelerimizi alabiliyoruz. About Us kısmına bastığınız zaman dostlar burada uygulamayla alakalı bilgiler mevcut. Yatırım tutarınıza göre %2'den %7'ye kadar günlük kazancınız mevcut. Burada da 24 saatte kar oranları, işte güncel fiyatlarını görebiliyorsunuz. Popüler olan sistem içerisine kazımınızı yapabildiğiniz coinler gözüküyor. Burada bakın Light tema ve Dark tema şeklinde uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Sistemin sosyal medya platformları sağ kısımda yer alıyor. Support'u burada, Facebook, Telegram grubu vesaire burada yer alıyor. Affiliate programı da yine detaylı bir şekilde anlattıkları kısım burada yer alıyor dostlar. Calculator kısmından da hangi coin'i yatıracaksınız, işte kaç günde ne kadar kazanırsınız vesaire görebilirsiniz. Mesela Tron dedik. Deposit amount 5000 Tron diyoruz. Günlük 18 dolar kazanıyoruz. Ve bize yüzdelik olarak da günlük 3,5 veriyormuş. Burada hangi level'da hangi hızın dahil olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela burada görmüş olduğunuz üzere 50.000 CH'ın üzerinde, pardon 500.000 CH'ın üzerinde hız %7'ye tekabül ediyor günlük. Bu da level 10'a tekabül oluyor. Yani bu şekilde buradan hesaplamalarınızı da yapabilirsiniz ne kadar yatıracaksınız. Şu anda totalde 244.000 dolar yatırım yapılmış. 5. gününde sistem. 20.000 üyesi var. 9700 dolarlık bir ödeme vermiş. Bonus payoutları da 2900, yani 12-13 bin dolar civarında sistem şu ana kadar ödeme vermiş olarak gözüküyor.
Sistem bu şekilde. Sizler de üye olmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan olabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu videoda olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür platformlarda veya uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.